Hadi gelin bakalım.
Hadi geldik bakalım. Ay Elif çok üşüdüm anneciğim. Bir an önce içeri gidelim.
Oh çok soğuk ya.
Gel bakalım eve girelim bir an önce.
Gelin gelin gelin. Oh.
Taşınmamıza çok az kaldı değil mi?
Evet.
Elif hemen içeri koştu ya.
Elif hemen gitti indirdi ya.
Baksana anneciğim daha eksiklerimiz var Elif evimizde. Tamam mı?
Aa.
Eksiklerimize bakmaya geldik değil mi? Nereye gidelim şimdi? Ne?
Ha, üst kata çıkalım önce.
Üst kata çıkalım mı? Elif zaten üst katı çok seviyor.
Evet.
Üst kata bak bakalım önce değil mi Elif?
Evet.
Anne bunlar ne?
Ne oldu kızım?
Aa, bunlar ne?
Ne ya? Bir şey yok. Ne diyorsunuz anlamıyorum.
Bu ne?
Neyi soruyorsunuz?
Anne bu ne?
Yerde bir şey var.
Bir dakika ya.
Merdiven. Bu ne?
Bu ne ya? Sen mi bize şaka yapıyorsun ya? Sen koydun değil mi?
Ya baba ya. Ben hem ışıklar neden açık?
Beraber girdik içeri.
Bir dakika bir çıkar mısın oradan? Orada bir şey gördüm. Bir dakika.
Dur Poyraz, dur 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 dur.
Orada bir şey var. Bir dakika onu da ver bakayım bana.
Aa bak bak Poyraz, al burada burada burada.
Ver bakayım bana onu. Poyraz dur, nereye gidiyorsun?
Al baksana.
Bu ne ya? Bir dakika dur dur.
Birisi mi geldi eve?
Bir dakika ben bakacağım tamam mı?
Dur dur ben bakayım, dur sen dur.
Ben bakayım sen gitme.
Sen çocuklara bak, ben bakayım.
Sen mi gideceksin?
Anne üst kattan sesler mi
Evet.
Tamam.
geliyor?
Dur dur ben, dur ben şu bakayım.
Bir dakika dur. Biri var ya yukarıda, usta falan mı var acaba?
Usta yok ya, kapı kilitli, kim girecek evimize?
Evet biz açtık kapıyı ya.
Allah Allah.
Elif eve gel.
Ya anne ya burada da birisi bizi mi buldu ya, ne oldu?
Kızım gizlice biri mi girdi buraya acaba? Bir dakika babam bakıp gelsin.
Ben bir ben hemen bakıp geliyorum hemen.
Poyraz sen gel bakayım yanıma.
Kızım dur, aşkım bir sen kardeşini.
Geçin salona geçiyoruz salona.
Siz geçin salona, geçin salona, geç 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 geç.
Gel salona geçelim.
Benden haber bekleyin tamam mı?
Gel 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 gel. Tamam hadi yukarı bak da gel. E, şekerleri elleme ama tamam mı? Onları onları alma, elleme onlara.
Bunlar ne böyle?
Sen bir git bak bakalım kim var.
Hala gidiyor.
Hala var mı?
Bir sürü var burada.
Ne diyorsun ya? Yukarıda biri var lütfen bak dikkatli ol tamam mı?
Dur dur bekle geliyor, bekle geliyor. Tamam.
Çocuklar burada oturun orada sakın gelmeyin. Al bakalım şunu tut. Elif yeme. Sıfır şeker mi yiyorsun?
Sıkmadım sıkmadım.
Kızım hemen yemeyin bir dakika. Yukarıda biri olabilir diyor baban. Ben de şunları alayım ya. Bunlardan neymiş böyle? Aa, ben burada ne olduğunu biliyorum. Bunlar bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Bu ne ya? Vampir dişli şeker mi? Devam ediyor hala. Aa, Aa nerede kaldı ya? Orada mısın? Elif baban yok.
Ne?
Baban niye gelmiyordu ki acaba? Ay tek başıma da çıkamıyorum yukarıya.
Ben çıkarım.
Çocukları da. Çıkma çıkma Elif çıkma. Çıkacak mısın? Hadi bak da gel.
Anne çıkmam lazım.
Tamam bak da gel, dikkatli ol tamam mı? Şu köşeden bak baba diye seslen bakalım geliyor mu? Poyraz bekle. Bekle Poyraz. Al bakalım şunları sen tut bakalım. Elif seslen bakayım baban orada mı?
Anne.
Onları alacağız. Bir dakika babana seslenir misin önce?
Baba.
Baban nerede kaldı?
Dur bir dakika anne. Lambalar da açık. Ne oluyor?
Nasıl ya? Hepsi açık mı?
Hepsi açık.
Poyraz dur bakayım orada. Elif baban yok mu? Elif.
Anne hayır dur bir banyolara falan bakayım.
Bak bakayım.
Baba.
Aa yok orada.
Yok anne.
Gel gel gel. Tamam gel aşağı iniyoruz. Gel gel gel. Baban nereye gitti ki? Allah Allah. Gel bakayım buraya şöyle gel gel.
Ben kardeşimi alıp salona gideceğim. Vallahi korkmaya başladım.
Git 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 Elif aferin sana anneciğim. Al bakalım kardeşini. Elif salona git otur beni bekle tamam mı? Ben yukarı bakıp geliyorum. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım sakın aşağı inmesin Poyraz.
Poyraz gel ya. Acaba ne oldu?
Elif saklanın orada anneciğim ben geliyorum. Bu ne ya? Aa, vampir dişli şeker değil mi bu? Evet. Vampir dişli şeker. Aa, bir dakika burada biri var. Bir dakika. Bu kim ya? Bu ne ya? Ördek burada. Elif ördek burada Elif.
Ne?
Siyah ördek. Dev ördek dev. Bak bak orada. Siyah Ördek buraya gelmiş.
Ya neden bizden habersiz geldi bu?
Geç geç geç, bizim evimize gelmiş. E baban nerede o zaman ya? Baban yukarı çıkmıştı.
Anne babam yoktu.
Ya oğlum açamayız onu, ördeğinmiş bunlar. Ördek bize tuzak kurmuş. At yere. At at at, at sakın yeme. Yere at yere at. Elif nereye geçiyoruz anneciğim? Orada durma, geliyor. Buraya doğru geliyor galiba.
Anne ne yapacağız?
Mutfağa geçelim, mutfağa gel. Gel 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 açalım gel.
Aa, anne mutfak üst katta.
Hayır mutfak burada, ne diyorsun anneciğim?
Anne ördek!
Ya salona gider, şey mutfağa gider misin kardeşinle? Kapıyı kapat. Kapat kapıyı, al bakalım bunu da. Aç bunu, Poyraz'a gelsin. Aç bakalım onu. Kapat kapıyı, sakın açma. Nerede bu? Ya bunun ne iş var burada? Geliyor ya, geliyor, mutfağa geliyor. Kitleme, aç Elif, niye kilitliyorsun? Ben de geleyim, dur, buraya doğru geliyor. Bir dakika ben de kilitleyeceğim. Önce bakayım nereye gidiyor. Elif baban nerede ya?
Anne bir de yemiş çöpünü atmış.
Zıplıyor. Elif zıplıyor. Şuna bak. Aa zıplaya zıplaya gidiyor bu, ne yapıyor?
Anne anne bir de bir de şeker yemiş çöpünü de atmış.
Aa, Elif evimize gizlice girmiş. Salona gitti. Elif, Elif aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Ördeği buradan göndermenin bir yolunu biliyorum ben.
Ne?
Sen beni burada bekle, hemen geliyorum ben, bekle. Önce bakalım ördek orada ne yapıyor? Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Aklıma çok güzel bir fikir geldi bunu buradan göndermek için. Bu ne yapıyor ya? Aa bir şeyler arıyor ya. Ya burası senin evin mi ya? Aa ne yapıyor ya? Aa salonda geziyor. Eyvah, televizyonu mu götürecek? Ne yapacak ya? Şunun hareketlerine bak. Benim oradan hemen Elif'in maskesini almam lazım. Korkutmam lazım bunu. Bunu göndermek için başka şansım yok. Şimdi cesaretimi toplayıp kaçacağım Elif. Elif anneciğim bana bak anneciğim.
Anne bana bana bunu aç diyor.
Ben ördeği korkutmanın yolunu biliyorum.
Anne şunu şey mi yapsak?
Bir dakika. Ne o?
Ay bu şey hayır bunlar dolap süsü, bunlarla meyve diye kandırıp da götürsek mi?
Oyuncak mı bunlar? Tamam. Ha- hayır hayır. Balık adam maskesini takacaksın sen. Ördeği korkutacaksın. Kapıyı kapat. Poyraz'a aç şekeri. Aç şekeri. Aç anneciğim.
Tamam ben kilitliyorum kapıyı.
Kapıyı kilitle kilitle. Ben aç deyince aç, tamam mı Elif? Ay geliyor galiba. Eyvah. Burada. Eyvah. Beni gördü kaçtı. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl alacağım oradan maskeyi? Ne yapıyor ya? Aa salonda geziyor. Şuna bak, uzanacak galiba ya. Aa kendi eviymiş gibi oturdu, bir de orada uzanıyor. Şunun tipine bak ya. Ben şimdi sana göstereceğim gününü. Nerede benim? Nerede ya? Ördek maskemiz nerede bizim? Getirmiş olmam gerekiyor. Burada bir yerdeydi ya. Ne yapıyor? Ördek uzanıyor, keyif yapıyor. Şunun tipine bak ya. Seni şimdi gününü göstereceğim sana. Sen bekle bakalım. İşte burada buldum. Balık adam maskesini buldum. Bunu hemen Elif'e götüreceğim ve Elif balık adam olup ördeği korkutacak. Elif aç aç aç. Elif, Elif aç. Elif ben geldim anneciğim, aç. Aç aç aç. Elif ördek salonda uzanıyor.
Ne?
Salonda uzandı Elif. Şimdi bunu takıyorsun, tamam mı? Ördeğin yanına gidiyorsun ve böyle diye ördeği korkutuyorsun, tamam mı Elif?
Tamam o zaman tacımı çıkartayım.
Sonra ördek buradan, tabii tabii ördeği göndereceğiz buradan. Çıkar bakalım onu anneciğim. Heh, tak bakalım. Tak anneciğim, tak tak tak. Evet, aferin sana anneciğim. Şimdi gelin bakalım. Gel bakalım. Gel gel gel. Elif dikkat et.
Elif gelsene. Gel burada uzanıyor. Gel gel. Şurada uzanıyor. Aa nasıl ya? Elif ördek yok orada.
Ne?
Ördek yok orada kızım.
Anne burada.
Nerede nasıl? Aa Elif dans ediyor aynanın karşısında. Elif aynanın karşısında dans ediyor. Buraya gel. Elif onu korkutmamız lazım. Elif bir dakika. Bir dakika gel bakayım şöyle arkadan geleceksin. Elif görmüyor seni, görmüyor. Seni görmüyor. Poyraz nereye gittin? Poyraz buraya gel. Gel buraya. Elif kapat kapat geliyor kapat. Çek şunu çek çek çek. Dans ediyor. Gördü. Gördü gördü. Gördü seni. Korkut onu. Korkut Elif korkut onu. Korkut anneciğim korkut. Baban nerede kaldı ya? Bilmiyorum ki.
İşte, işte.
Poyraz ne istiyorsun? Geliyorum bir dakika. Elif ne yapıyorsun? Gelsene buraya. Elif. Ay ördek gidiyor.
Anne kaçıyor.
Ördek aşağı doğru kaçıyor. Zıplaya zıplaya gidiyor. Elif gitme peşinden gitme. Gel babana bakalım üst katta. Elif baban nerede baban?
Geldim.
Gel buraya babanı çağıralım hemen gel gel. Baban gelecek şimdi. Baban nerede kaldı ya?
Aa, anne ördek aşağıya kaçtı.
Elif ördek kaçtığına göre baban nerede?
Anne, e, babam, babam, anne babam neyse de Poyraz nerede?
Üst katta galiba değil mi anneciğim? Nasıl ya? Ne diyorsun kızım? Poyraz burada. Poyraz? Poyraz neredesin? Elif Poyraz yukarı çıktı. Koş koş koş.
Anne Poyraz yukarı gitti.
Yukarı çıkıyoruz yürü yürü. Ya eyvah Poyraz niye gittin ki yukarı?
Şekerler buradan çıkıyor.
Hala mı Elif? Aa orada da bir tane var. Onu getir bana. Poyraz sen nasıl çıktın? Baban nerede?
Anne yumurta, küçük yumurta.
Baban nerede? Aa! Aa kapıya vuruyor. Elif baban orada babanı kilitlemiş.
Bıraksanıza beni.
Ördek babanı kilitlemiş.
Siz neredesiniz ya?
Ne oldu?
Neredesiniz ya? Ördek beni buraya jacuzziye kilitledi ya.
Jacuzziye mi? Bir dakika ya.
Oh.
Aslı sen neredesin ya? Biz seni arıyoruz.
Ben bağırıyorum, sesimi duymadınız mı Elif siz?
Jacuzziye mi? Seni jacuzziye mi koydu?
Evet ben burada kapıyı hemen kilitledi çıktı ya.
Eyvah. E, su falan da açmamış iyi bari.
Oh.
Suyu açmamış bari.
Ha.
Gel gel gel.
Dur dur dur. Dur nefesim kesildi.
Aa, Elif babana baksana.
Ne oluyor?
Jac- jacuzziye kilitlemiş
Sabahtan beri bağırıyorum ben.
Anne alt katta hamamdaysa.
babanı.
Çıkın buradan, çıkın çıkın artık çıkın.
Kesin hamama girdi var ya kesin.
Çıkın ya çıkın ya.
Ördek kesin hamama girdi. Bunlar da onun şekerleri.
Çıkın ya. Elif dur bekle.
Gel bakalım aşağı iniyoruz hadi.
Elif gitme gitme.
Ördeği göndermemiz gerekiyor. Elif bir dakika.
Ördek nerede?
Gel buraya gel gel. Plan yapacağız.
Elif gelsene buraya.
Anne ama hamama bakmam lazım.
Plan yapacağız. Hamama bakma şu an. Bak seni de hamama kilitler yoksa.
Bak gel şimdi.
Gel buraya. Ay bir üst kata mı çıktı bu? Ne yaptı acaba biz buradayken ya?
Bir bekle.
Nereye gitti o?
Anne açayım mı bunu?
Bilmiyorum bak aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğiz tamam açma dur. Elif nereye gitti?
Elif burada içeride, aşağı gitmedi. Burada burada.
Ay ördeğin yanına gitti zannettim ya.
Hayır burada ya.
Kızım aa, bu ne Elif vampir dişli şeker ya.
Bak.
Elif ya niye açtınız kızım onu? Bir dakika dur ben şu balkondan bakayım. Bir dakika.
Aşağı mı indi acaba?
Acaba aşağıda bahçede olabilir. Siz gelmeyin sakın bir dakika.
Bak. Elif dur gitme Elif.
Gelmeyin bu nasıl açılıyor ya? Heh.
Gel burası gel burası gel.
Bir dakika dur. Ördek aşağıda galiba. Yoksa gitti mi acaba bakalım. Aşağı. Aa! Heykelleri devirmiş ördek giderken. Gitmiş gitmiş. Kaçmış baksana Elif heykelleri de devirmiş.
Of.
Hadi gel biz de çıkalım Elif. Gel gel bir yan bahçeye de bakayım bir dakika dur.
Ne yapmış ne yapmış?
Şu yan bahçeye de bakayım. Burada mı? Hayır burada da değil. Heykelleri saksıları hep devirip gitmiş. Hadi biz de gidiyoruz gel.
Aa. Hadi hadi çıkalım buradan çıkalım vallahi çıkalım.
Hadi bakalım biz de çıkıyoruz gel gel.
Her gittiğimiz yerde bir olay.
Kapıyı da kilitliyoruz aynen öyle.
Her gittiğimiz yerde bir olay ya yürü ya.
Evet.
Hadi bakalım.
Markete gidelim oğlum.
Aa, ben de geleceğim.
Aa babanla Poyraz markete gidiyormuş.
Yok yok sen yemeğini yemeğini.
Bak bak bitti bitti bak
Tamam bitti Elif.
Yemeğini ye.
Ya bitti Elif'in yemeği. Elif de gelecek.
Yok yok. Biz sonra hemen gidip geleceğiz abi.
Ya ne alacaksınız marketten?
Kendimize bir şey abur cubur alacağız.
Abur cubur mu?
Evet.
Tamam Elif de gelsin.
Yok.
Nasıl ya? Niye kızı götürmüyorsun?
Ya of.
Aa gidiyorlar.
Hadi abi ben dışarıda söylemek Evet.
Aa kaykay da mı alacaksın? Elif.
Ne boş ver almayayım kayfa ya.
Elif, aa, Elif küsmüş. Elif küsmüş. Babası Elif'i de götür.
Ne?
Elif'i de götür bak küsmüş.
Ya o yemeği o zaman şişmiş gelmesin.
Aa gittiler. Elif. Kapıyı da kapattılar. Elif anneciğim. Elif. Ne oldu? Elif. Ne oldu anneciğim?
Yeter artık ya. Babam hep Poyraz'a götürüyor. Poyraz'a bir şey alıyor. Bana bir şey almıyor. Ben, ben ona onunla birlikte gide, gide, gideceğimi anlıyor. Sonra da hemen gitme gitme diyor. Poyraz'a bir şey alıyor.
Hii.
Bana almıyor ya.
Elif.
Bıktım.
Elif yapma anneciğim ya. Elif. Hadi gel biz seninle beraber gidelim arkalarından. Elif. Hadi biz seninle beraber gidelim.
Hayır ya gitmeyeceğim işte.
Elif. Kızım babam belki şaka yapmıştır sana. Elif. Hii. Aa geldiler. Geldi gel kapıyı açalım. Gel bakalım ne aldılar. Gel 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 koş. Koş bakalım ne almışlar. Hadi aç kapıyı ne aldınız falan de tamam mı? Sor bakalım ne almışlar. Hadi bakalım. Geldiler. Ne almışlar?
Bu benim.
Ya, hayır ben ne Elif? Birisi benim bir Poyraz'ım.
Ne almışlar? Elif baksana. Marketten neler almışlar?
Ay.
Kim aldın onları?
Birisi bana birisi oğluma kim alacak?
Nasıl yani? Aa, bakayım.
Of.
Ay çok güzel bir şey almışlar.
Hop.
Elif gel. Elif. Aa, Elif.
Ah.
Aa, kız burada ağlıyor. Ya babası Elif ağlıyor kapıda.
Ah. Nerede?
Kapıda.
Ne yapayım ağlıyorsun?
Nasıl ne yapayım ya? Almışsın abur cuburları Elif almamışsın.
Elif şimdi yemek yedi mi yemedi mi?
Yemek ayrı, abur cubur ayrı.
Hayır. Gece gece abur cubur Elif'e yasak.
Yaptığın çok ayıp. Elif, Elif gel anneciğim gel ağlama Elif. Sen ağlarsan daha çok gülecek sana, gel gel. Gel anneciğim bakalım ne almışlar gel. Hadi anneciğim Elif.
Ya bıktım ya bıktım. Hep kendilerini alıyorlar, bana almıyorlar. Bıktım, bıktım, bıktım.
Elif hadi gel biz kaykayla gezelim evin içinde. Hadi gel anneciğim.
Tamam.
Gel biz kaykayla gezelim.
Bu ne oldu biz ama ya ben konuşmuyorum babamla.
Elif.
Hadi gel bakalım ne almışlar gel gel.
Elif.
Gel bakalım ne almışlar gel. Bak seni çağırıyor ha, verecek galiba sana. Gel gel. Bak verecek sana. Hadi gel.
Hey. Bir dur.
Ne oldu?
Şimdi ben Poyraz'ın Poyraz'ın elini yüzünü yıkayacağım.
Hadi.
Sen bir çay demle. Çayla içeceğiz bu Poyraz'ın.
Aa.
Gel oğlum.
Ne diyorsun?
Gel, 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 gel.
Demlemeyeceğim.
Elif ya ver bakayım sen bakayım şunları. Ne aldığına bir bakayım.
Ya çek.
Ne almışsın? Elif ne almışlar?
Hey. Allah'ım esrabik.
Hii. Ay inanmıyorum, kocaman bir sakız kutusu ve jelibon kutusu.
Bak karış. Ben şimdi bize,
Ya niye kızı kızdırıyorsun yani ya?
bize bir çay demle ya.
Gel oğlum.
Baksana şunlara ne almışlar ya.
Ben şimdi çocuğun yüzünü yıkayacağım.
Tamam hadi sen git yıka. Gel.
Bizler bir çay demleyin hadi.
Elif gel biz çay demleyelim anneciğim.
Gel oğlum. Gel.
Şş, çaktırma.
Gel.
Gel onları yıkasınlar.
Hadi çay demleyelim.
Elif dokunma.
Hayır dokunmuyoruz ya değil mi?
Ya dokunmuyoruz.
Biz çay demliyoruz.
Bir şey uzaklaş oradan.
Ya çaycı burada, nasıl çay demleyeceğiz? Uzaklaş diyorsun.
Hadi.
Elif gel. Gel anneciğim. Gel gel. Gel. Ne yapacağız biliyor musun? Koş koş böcekleri getir. Böcekleri getir. Koş. Koş. İçine. Hii, şunların güzelliğine bakar mısın? Ne almışlar? İnanmıyorum. Bir kutu sakız, bir kutu jelibon almışlar. Hii, biri Elif'in, biri babasının, el, biri Poyraz'ın, biri babasının. Elif'e, Elif'le bana almamışlar. Şimdi size gününüzü göstereceğiz.
Anne gel, bulamadım ya, hadi.
Bulamadın mı? Tamam bekle bekle ben hemen getiriyorum bekle.
Gel gel hadi birlikte.
Elif ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Elif şş, Elif Elif. Baban gelmeden hemen planları devreye sokalım. İkisinin de içinden yarısını dökeceğiz buraya, anlamayacak tamam mı? Hadi bakalım gel açalım. Nerede bunun açma yeri? Hadi bakalım. Elif aç aç aç. Hii, şuraya bakar mısın neler almışlar Elif.
Hadi dök dök şöyle.
Dök dök dök. Dök. Yok öyle ya, yarısı bizim yarısı onların.
Yani.
Jelibonun da yarısı bizim. Dök dök dök. Hii, hepsi geldi Elif, Elif geliyorlar. Elif geliyor geliyor geliyor.
Tamam dur tamam hadi.
Dur geliyor geliyor geliyor. Yarısını at. At yarısını at, anlayacak anlayacak. Çabuk çabuk sesleri geliyor. Çabuk kapat kapat kapat. Geldiler gel. Sakla onu sakla. Sakla sakla sakla. Şunları da saklayalım hemen anlayacak şimdi.
Hazır mı çayın?
Ha, evet evet hazır evet. Çay demledik. Sakla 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 sakla. Odana götür. Elif anneciğim odandan peçete al da gel kızım, hadi sofraya kuruyoruz anneciğim. Geç, geç anneciğim geç. Aa Poyraz geldi. Ne yaptınız?
Onlar, onlar nerede çıktı?
Ha bunlar bizim evde vardı ya önceden onlar ya.
Nasıl evde vardı?
Evet evde vardı gerçekten.
Ya aç şunları ya, bu ne ya?
Getir.
Aha, Elif baksana beğenmedi onları. Ha, getirdin mi ıslak mendili?
Poyraz hadi gel oğlum.
Hadi siz oturun biz çay getiriyoruz. Sen aç bakalım Poyraz'la beraber.
Poyraz.
Ben de Elif'e bakayım.
Poyraz gel.
Elif Elif Elif. Sakladım.
Poyraz.
Sakladın mı? Hii, Elif bunu sakla sakla görmesin babam. Gelip arayacak burayı. Hadi gel gidelim. Hadi gel gel bizi çağırıyor. Gel Poyraz. Bak baba ne almış. Gel burada burada gel.
Babada da var.
Gel. Bak babada ne varmış. Şşş, çaktırma tamam mı? Gel bakalım. Ye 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 çabuk ye. Çabuk çabuk. Anlamasın hadi gel. Gel. Hadi baba bana da verdi. Hadi bakalım.
Ya baba bana da var.
Hadi bakalım. Aç bakalım ne aldınız?
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Ne oldu? Nasıl yani? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ben bunu alırken doluydu ha ikisi de.
Bakayım. E dolu yine hala. Bakayım.
Bu mu dolu?
Evet bu da dolu. Bu kadar zaten biz almadık ki. Bak şimdi açıp da bakıyor, inanmıyor bize. Gerçekten almadık.
Oğlum bir tut şunu sen. Böyle bir tut şunu.
Nereye gidiyorsun? Hayırdır ne oldu?
Bir durun bir durun. Siz neden odadan çıkmıyorsunuz?
Elif, Elif. Sakla sakla sakla.
Siz de odadan niye çıkmıyorsunuz?
Bir şey yok. Ay, kapat kapat.
Açsana şu kapıyı.
Onu ver bana, onu ver. Onu saklayalım. Dur saklayalım. Dur dur dur. Saklayalım. Şöyle bir şey.
Bir açsana şu kapıyı bir.
Elif, Elif açabilirsin anneciğim.
Bir açar mısın?
Aç aç, bir şey yok. Hadi gelsin baban. Ne oldu?
Nerede?
Ne nerede? Ne şekeri ya?
Şekerler nerede?
Biz şeker falan görmedik ya.
Evet.
Bak bizim zaten önceden vardı.
Elif, seni bak, bak, şş, bana bak, bana bak.
Önceden vardı bizim.
Eğer Elif almasaydı şimdi suratı beş karıştı. Elif niye gülüyor?
Çünkü ben Elif'e zaten almıştım önceden.
Ne almışsın?
Onu verdim Elif'e.
Onları mı?
Evet. Onları almıştım. Aynen öyle. Yok odada bir şey.
Bir çık orada bir çık.
Ya boş boşuna odayı karıştırma.
Bir çıkar mısın aşkım?
Elif gelir misin anneciğim? Ya toka çekmecesine mi koyacağız şekeri? Ay yok artık ya. Aa! Kızım baban boş boşuna çekmeceleri.
Durduğum yere bakıyor.
Evet yok, burada çocuğun çalışma masası yani. Burada nerede olabilir? Aa. Ya Elif hadi gel biz gidelim. Gel anneciğim ya gel. Baban et, boşu boşuna odanı karıştırıyor ya.
Evet.
Ne oldu? Yok işte hiçbir yerde görüyorsun. Ay yok artık, elbise dolabına mı koyacağız şekerleri?
Valla, valla sus komşu senle Elif seniz her şeyi beklerim size.
Bulamadı bulamadı, gel. Bulamadı, gel gel gel. Ne oldu hani? Bulamadın işte, ne oldu?
Evet.
Hadi bakalım. Bize de vereceksin şekerden, yapacak bir şey yok. Ya yok gerçekten yok hiçbir yerde.
Ben buraya bir daha bakacağım, dur.
Bir daha mı bakacaksın? Ya boşu boşuna, aa, boşu boşuna arıyor ya Elif.
Evet.
Gördü mü acaba kızım? Gördü mü?
Bu ne?
Hii! Hayır, hayır, hayır.
Dur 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 dur.
Ya!
Ne oldu?
Ya!
O bizimdi.
Ya! Ya! Ya!
Ya bir gidin.
Ya! Ya!
Ya o bizimdi zaten, bizimdi.
Ya! Ya! Ya!
Ya Poyraz koyacağım, Poyraz.
Bak o bizimdi zaten.
Ne yapıyor kızım?
Verir misin şeker tabağını?
Bir bak tamam bir şey, bir şartla veririm.
Bizimdi diyorum.
Bir şartla veririm, bir şartla.
Ne şartı?
Doğru söyleyin. Oradan mı aldınız siz bilin.
Hayır, bizimdi zaten.
Doğru söylerseniz veririm bak.
Bak bizimdi. Ha vereceğim mi doğruyu söylersek?
Bak benimle inatlaşmayın. Bak bak taze daha yeni bak.
<laughs>
Hadi şimdi bana dürüstçe cevap verin.
Tamam oradan aldık. Veriyorsun şimdi.
Kimi nerede aldın Elif?
Or senden aldık. Veriyorsun şimdi.
Elif.
Allah Allah.
Hadi verir misin?
Vallahi vermiyorum.
Söz vermiştin. Hii, aa. Bak şimdi çocuğu nasıl ağlattı.
Poyraz'a da vermiyorum.
Aa. Elif.